Kesin ya, benim eşim şu an Ankara'da.
İstifa.
Ha, istifa etti.
Mikrobu hemen topu topu verelim böyle falan.
Ama ben bir birlikte etmeye çalışıyorum.
Falan.
Abi eşim orada, ben burada. 3 yıldır gelen yok.
Evet, bunlar beni aradı geçen hafta. Nafiye Hanım olarak çalışıyor zaten. Ece Hanım Türk nefrolog söylemiştim zaten. Adınızda başka bir şey yok. Komayı kaçırdınız. Koma meşhurdu. Haber değeri taşıyan bir şeyse.
Komanın kocası uyanık. Para istemişti.
Bence işin adı Ankara. Hiç Ece Hanım'ın konuşması daha etik, daha doğru.
Hastanın durumu gayet iyi.
Hastamız birkaç ay önce bize geldi. Çocuk nefroloji tarafından yönlendirilmişti. 10 yaşında olmasına rağmen biraz gelişim geriliği vardı. Kronik böbrek hastalığına binaen. Babası böbrek vermeyi istedi. Biz de hazırlıklarımızı yaptık. Ece hocamla değerlendirdik. Ramazan hocamla değerlendirdik. Donör ve alıcı olmasında engel bir durum teşkil etmedi. Geçen hafta ameliyatını yaptık. Şu sırada Ece hocam bugün değerlendirmesiyle taburculuğunu planlıyoruz. Şu an ameliyatımız gayet başarılı geçti. Postop ameliyat sonrası süreç de gayet iyi geçti. Şu an kreatin normal bir çocuk düzeyinde. Bundan sonra işte inşallah gelişiminde ilerleme bekliyoruz.
Kızımın böbrekleri iflas etmişti. Sağ olsunlar doktorlar sayesinde kızımı kurtardık. Gönüllü olarak böbreğimi verdim. Her baba yapar herhalde. 4 tane çocuğum var. Kızım üçüncüsü. Evladını insan ayırt edemiyor. Hepsi aynı. Şu an gayet iyi. Allah herkesten razı olsun.
Şu anda sağlık durumu nasıl abi?